Basına ve kamuoyuna. Ülkemizdeki tüm krizlerin, felaketlerin tek sorumlusu AKP ve MHP ittifakıdır. Üzerinden 2 yıl geçtiği halde ne depremin yaralarını sarabildiler, ne selin, ne de yangında yanan insanların yanında olabildiler. İnsan değil, rantı merkeze alan bu iktidar değişmedikçe ülkemiz asla güvende olmayacaktır. Her gün yeni bir felaket haberiyle uyanır olduk. Zaten geçinemiyoruz diyen emekliler her gün sokaklardalar. Elektrik, su zamları ve daha da gelecek zamlar. Elektrik ve su zamları ödenemez oldu. Ev kiraları zaten hiç onu konuşmaya bile gerek yok. O temelli perişan. Enflasyonun yüksekliğinden dolayı gıdaya da ulaşamaz olduk. Biz emekliler olarak diyoruz ki evi olmayana kira yardımı yapılsın.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Bir tarafta açlık sefalet sürerken diğer tarafta bolluk ve saltanat, ayrıcalık, kıyak ihaleler, vergi afları devam etmektedir. Ülkemizde ve dünyada olup bitenleri özgürce bize anlatmak isteyen basın, ayrıca düşünürler her gün kendileri gibi düşünmediği için ya gözaltına alınıyorlar ya da tutuklanıyorlar.
Özgür basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Ülkemizde doğa katliamı hak hukuk dinlemiyor. Daha burnumuzun dibinde, yanı başımızda Kaz Dağları'ndaki katliam devam ediyor mahkeme kararına rağmen. Cengiz bu memleketi kendi sanıyor.
Havama, suyuma,
sokağıma dokunma.
Havama, suyuma, sokağıma dokunma. Havama, suyuma, sokağıma dokunma.
Valiliklere gönderilen yeni bir genelgeyle sokak hayvanlarının toplatılması, toplatılmayan hayvan başına 72 bin lira ceza kesilmesi söylenmiştir. Bu hayvanların toplanması peşinden de onların katledilmesini onların kafasına göre getiriyor. Biz tüm emeklilerin sendikası olarak diyoruz ki bunun çözümü sokak hayvanlarının kısırlaştırılması, sirkülasyonun azaltılarak kolay denetlenebilir hale getirilmesidir diyoruz.
Biz tüm emeklilerin sendikası olarak sadece ülkemizde olanı biteni değil, dünyada olan bitene de duyarsız kalmayacağız, kalmıyoruz da. Daha düne kadar Amerika'nın başına ödül koyduğu Şer Ahmet, Muhammed Colani, bugünkü adıyla ben Ahmet Şara demiyorum, Ahmet Şer Suriye'nin başına devlet başkanı oldu. Sadece devlet başkanı olmasıyla bitmedi. Bugün on binlerce insanın kanıyla sulanan Gazze bugün Amerika'ya hediye edilmek isteniyor.
Katil ABD, işbirlikçi AKP.
Katil ABD, işbirlikçi AKP.
Katil
ABD, işbirlikçi AKP. Biz tüm emeklerin sendikası olarak dünya duysun istiyoruz. Sokaklar bu ülke bizimdir. Sokaklar bizimle ısınacak, bizimle özgürleşecek. Ve hep birlikte haykırıyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz,
korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Faşizme
karşı omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.